Kurmuş olduğumuz bu medyanın diyeyim Nida Medya ismi. Ancak aslında projemizin ismi Dijital Çağın Hatipleri. Burası zaten bir İmam Hatip Lisesi. İmam Hatip demek imam ve aynı zamanda hatip demek. Yani hatip hitap eden demek. Yani biz insanlara aslında burada hitap eden insanlar yetiştiriyoruz. Bu İmam Hatip'in bünyesinde olan bir şey zaten. Bunu biz sosyal medyaya aktardığımızda aynı ismi kullanmak istemedik. Biraz farklılaştıralım dedik. Nida Arapçada seslenmek anlamına geliyor. Hitap etmek anlamına geliyor. Aslında bizim İmam Hatip Lisesi ismindeki hatiple aynı anlama geliyor. Nida kelimesinde bulunan i harfini de bir minare şeklinde düşünerek İmam Hatip'i yansıtmasından dolayı o kelimeyi seçmiş olduk. Okulumuzda elimizden geldiği kadarıyla arkadaşlarımızla, öğretmen arkadaşlarımızla yenilikçi projeler yapmaya çalışıyoruz. Sosyal medya çağımızda çok etkin bir şekilde kullanılıyor. Özellikle gençlerimiz sosyal medyayı çok fazla bir şekilde amacı dışında kullanıyorlar ve sadece güldürü odaklı kullanılıyor. Bizim de bu alanda, bu hususla ilgili okulumuzda bir çalışma yapmamız gerektiğini düşündük ve öğretmen arkadaşlarla hemfikir olup bu şekilde okulumuzda bir stüdyo kuralım diye bir fikir çıktı ortaya. Amacımız öğrencilerimize sosyal medyayı doğru kullanmayı öğrenmek. Bu birinci amaçtı. İkinci amaç, ürettiğimiz içerikler vesilesiyle okulumuzda bir sanatsal, kültürel, edebi bir gündem oluşturmak. Yani aslında bu projenin amacı, hedefinde sadece öğrenciler yok, öğretmenler de var. Yani bu yayınladığımız içerikler sayesinde bunlar izlenince hem öğretmenler ve öğrencilerimiz tarafından okulumuzda bu tür konular konuşulmaya başlanacaktı ki öyle de oldu. Bizim yayınladığımız içerikler üzerine biz öğretmenler odasında, gerek sınıflarda öğrencilerle ve öğretmenlerle bunlar üzerine konuşuyoruz. Doğal olarak okulumuzda gündem değişmiş oldu. Yani biz gerek öğretmenler arasında da bazen çok ilmi şeyler olmayan meseleler de konuşuyorduk, konuşabiliyoruz. Bunları konuşmaya başladık. Daha bir şeyler üretme çabasına girdik. Öğretmenler ve öğrenciler arasında işbirliği gelişti. Yani aslında bu projenin birçok hedefi var. Yani bir tanesi de okulumuzda yani nasıl desem okulumuzla ilgili mesela bazı yanlış algılar olabiliyor. Hem İmam Hatip'le ilgili olarak genel bir algı bozukluğu olabiliyor. Yani daha doğrusu yani böyle daha o algıyı düzeltmeye yönelik bir çalışma oldu bizim için. Okulumuzun imajını daha iyiye taşımak istedik. Çünkü çok yenilikçi bir proje. Birçok okulda ya da herhangi bir okulda böyle bir projenin de çok olduğunu düşünmüyoruz. Bu fikirlerden yola çıkarak böyle bir projeye başlatmış olduk arkadaşlarla.
Gençler sosyal medyayı bir eğlence alanı olarak görüyorlar ve bu şekilde kullanıyorlar. Bizler Nida Medya olarak bu algıyı değiştirmeye çalışıyoruz.
İzleyicilerden ve okuyuculardan en önemli beklentimiz tabii ki bizleri anlamaları ve yaptığımız içeriklerden eksiklikler varsa bunları bizlere yorum yollarıyla veyahut da başka mecralardan bildirmeleri, bizler de bu anlamda kendimizi düzeltmemiz. Tabii bizler bu işin eğitimini almış bireyler değiliz. Tabii ki kendimizi geliştirmek için yeni adımlar da atıyoruz. Bu anlamda izleyicilerden ricamız eksik gördükleri yerlerde bizleri uyarmaları ve bizleri takipte kalmaları en önemli hedeflerimizden bir tanesi diyebiliriz.
Diğer medya kuruluşları tamamen profesyonel ilerleyen kanallar. Fakat bizler lise seviyesinde kendi yağımızda kavrulan, tamamen neredeyse hepimiz aynı yaşlardayız ve öğretmenlerimiz dahi bu konularda eğitim almayan, uzman olmayan insanlar. Fakat bizim en büyük farkımız işte tam burada devreye giriyor. Biz bu konuda profesyonel bir eğitim almadık ama profesyonel boyuta taşıyacağız.
Nida Medya'yı tabii ki kısa süreli bir proje olarak düşünmüyoruz. Önümüzdeki sene nasip olursa Nida Medya'yı bir akademi olarak biz düşündük. Tabii ki üzerine biraz daha çalışmamız gerekiyor. Fakat misal ilk öğrenci grubumuzu buradan mezun verir gibi bir sonraki seviyeye geçirmeyi planlıyoruz. Bir sonraki aşamada işte daha üst düzey çalışmalar, artık yani çeşitlerine bakarız. Daha üst düzey çalışmalar yaptırıp alttan da yeni öğrenciler alıp onları da aynı şekilde hem okuma hem yazma hem hitabet gibi konularda yetiştirip bir sonraki seviyeye, aşamaya geçirmeyi planlıyoruz.
İlk olarak iletişime girdiğimiz herkesten çok çok olumlu sonuçlar alıyoruz. Öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız, ailem ve tanıdığım herkes bu konuda bana destek çıkmaya çalışıyorlar. Bu konudaki gayretimizi çok tebrik ediyorlar. Hepsi arkamızda ve bize destekçiler.
Elbette niyetimiz sadece elimizdeki mevcut öğrencilerle projeyi devam ettirmek değil. Bu öğrencilerden mezun olanlar olacak veyahut da daha alttan gelen yeni öğrencilerden daha başarılı öğrenciler de olacaktır muhakkak. Bu öğrencilerden özellikle medya kurulunda, kuruluşlarında görev almak isteyen öğrencilerimizden bir grup daha çıkartarak onları yetiştirmek, 4 yıl sonra buradan mezun olduklarında üniversite alanında en azından onlara yönelik gazetecilik gibi, radyo, televizyon gibi önemli üniversitelere, önemli bölümlere göndermek amaçlarımızdan bir tanesi.
Öncelikle biz bu projeye başlarken zaten sadece okulla sınırlı kalmayı düşünmedik. Diğer kurum ve kuruluşlarla ortak faaliyetler yapmayı da planlamıştık. Gerek belediyemiz, gerek diğer okullarımız, işte gerek müftülüğümüz, buradaki görevlilerle birlikte konuşup yapmak istediğimiz projelerle alakalı bilgi alışverişinde bulunduk. Örneğin bir başka okulumuz için ilahi klibi çekimi yapmıştık. Bu gibi faaliyetleri de inşallah bundan sonraki süreçte yapıp faaliyetlerimize devam edeceğiz.
Öncelikle bizim sosyal medyada beğenilme gibi bir kaygımız yok. Biz içeriklerimizi yazarken İçeriklerimizi yazarken içeriğin, yani bilginin doğruluğuna çok önem veriyoruz. Aynı şekilde bizim en temel hedeflerimizden biri de zaten Türkçenin doğru kullanımı. Türkçe'ye uygun metinler yazmaya çalışıyoruz. Sosyal medyadaki kötü içeriklere karşı insanlara faydalı bilgiler sunmayı amaçlıyoruz.
Şimdi bir iş ortaya çıkarabilmek için tabii ki en önemli faktör insan faktörü, enerji faktörü ve bir şey hakkında bilgi sahibi olmak. Bunlara sahiptik çok şükür elimizden geldiği kadar bunlar vardı ama para olmadan, maddi imkanlar olmadan bir iş ortaya koymak çok zor. Yani buraya bizim aldığımız ekipmanlar, yani ışıktan tutun, mikrofondan tutun, perdeden tutun arkamızda gördüğümüz bunların hepsi bir maliyet içeriyor. Biz bu alanda ilk başta çok zorlandık. Yani ilk başta tabii öğretmenlerimizle başladık. Küçük bir miktar da olsa biz öğretmen arkadaşlardan ufak bir miktar para topladık. Ama çok şükür o para bereketli oldu. Dışarıdan velilerimizden, hayırsever kişilerden elimizden geldiği kadar bir maddi destek bulmaya çalıştık. Çok uzun bir süre, İnegöl için bence çok uzun bir sürede bu tamamlamış olduk aslında. Yani 4 ya da 5 ay gibi bir süreçte şu an bu stüdyomuzda mevcut olan ekipmanları aldık. Bence daha kısa olabilirdi. Bu noktada insanların, velilerimizin, yani memlekette bulunan tüm insanlarımızın, çocuğu öğrenci olsun olmasın, bu anlamda biraz daha bu tür işlere açık hale gelmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Hala bazı ihtiyaçlarımız var, hala bazı zorluklarımız var. Onları elimizden geldiği kadar aşmaya çalışıyoruz. Bu noktada velilerimizden ve İnegöl halkından en başta hala biz destek bekliyoruz.